Aa, ne yapıyorsunuz siz? Allah'ıma ihaleye fesat karıştırıyorsunuz ha. Kopya çekme müsellimem mi?
<laughs> Ya Kör Hasan'ın verdiği kopya sayılmaz ki.
Beni ilgilendirmez. Şaibesiz oynayacaksanız oynayak.
Heh.
Allah'ıma bu şah, bu damat! <laughs> Geçmiş olsun.
Ya ne yaptın Kör Hasan ya? Tövbe tövbe.
He. Su boğazımda kaldı. Sen ilk taşı oynayacaktın, yanlış oynadın.
Acemi şansı ya. Ya boynuz kulağa geçer ya. Te Allah'ım yarabbim ya. Öp, öp.
Oy, oy gülüm. Niye zahmet ettin ha? Bakın, bakın. Şirin'in bana neler hazırlamış.
Ya öf, başlama gene zevzekliğe. Onlar Asude Hanım için yapıldı. Ben de size getirdim. Afiyet olsun.
Ay amcasının gülü. Ay şirin kızım benim. Şişt. Hadi koy koy. Şişt. Koy. Haydi bakalım gelin sofraya haydi.
Oh, afiyet olsun.
Oğlum Ferhat. Haydi gel sofraya.
Yok ağam siz yiyin, ben aç değilim.
Allah Allah. Ne oldu bu çocuğa?
Bana nazire yapıyor. Yazık. Gideyim de ısrar kıyamet edeyim, yemek yedireyim. Aç kalmasın Sabi.
Aferin bak. Güzel güzel anlaşın böyle ha. Ben de delirtmeyin beni ha.
Yok ya.
Hadi. Hadi. Şş. Hadi. Hadi. Şş. Oğlum ye. Bak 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 neler var. Bak bak bak. Ha. Dur hadi gel al.
Ferhat kardeşim. Aa, böyle surat asarak oturmak yok ama. Oğlum bir kızı 10 kişi ister, bir tek Baran, aman bir tek kişi alır. E tamam artık uzatma, biz aramızda ne yaşadıysak yaşadık. Yani son kararı yine Şirin verecek. Ben diyorum ki iyi olan kazansın.
Ya ne diyorsun sen Baran ya?
Diyorum ki bunları barışma nişanemiz olarak kabul eyle ve ye.
Yemeyeceksin mi?
Yemeyeceğim.
Ölümü öp ye.
Yemeyeceğim.
Allah'ıma yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Allah'ın adını verdim lan. Aç bakayım ağzını. Aman da uçak geliyor. Ahıra, aman ağzına girecek. Hadi aç, aç.
Ya yemeyeceğim.
Lan bunları Şirin getirdi ha. Ben Şirin'in getirdiği yemeği sana yedireceğim. Ama bak ben ne yapıyorum? İnsanlık yapıyorum. Aç kalma diye sana yemek yediriyorum. Ferom ağzını açacakmış. Aman da Ferom dolmayı yiyecekmiş. Aman Ferom dolmayı mı yemiş? Çiğne, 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 çiğne. Yut. Yuttun. Evet. Onlar bitecek ama ha, tamam mı? Tabakta kalmak yok. Arkandan ağlar. Tamam. Afiyet olsun.
Yiyor mu?
Yiyor, yiyor. Aç yazık.
Ay. Hadi hadi. Şş. Oğlum yesene. Hadi sen de ye, hadi.
Şirin, aç şu camı, konuşmamız lazım. Açsana şu camı, konuşmamız lazım. Açar mısın?
Ne bağırıyorsun ya ne? Bütün milleti toplayacaksın başımıza.
Ya konuşmamız lazım diyorum sana.
Akşam yüzüme bakmıyordun. Ne konuşacaksın ha?
Bak şimdi ben sana tek seferde bir şey soracağım. Sen de tek seferde cevap vereceksin, tamam mı? Sen Baran'la Karadeniz'de ne yaşadın?
Sen ne diyorsun be? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Benim ağzımdan çıkanı da kulağım duyuyor, gözlerim de görüyor.
Allah Allah. Ne görüyormuş senin gözlerin?
Ya senin o adama nasıl baktığının farkında değil miyim ben? Aptal mı sanıyorsun beni?
Ya sen? Sen çok mu sütten çıkma ak kaşıksın? Dilan'ın elinden tutup samanlığa götürdüğün günleri unutmadım, merak etme. Benden umudu kesince başka ağa kızlarına yöneldin. Gerçekten acıyorum sana. Yazık.
Aa! Lan, aa!
Ne oluyor ya?
Aa, sancı girdi. Aa!
Tabii sözlerim hançer gibi saplandı kalbine. İnşallah delinmiştir.
Yok kız kalbime değil karnıma. Hatta karnıma da değil. Şirinim daha sonra konuşuruz tamam mı?
Kaç tabii ya, kaç. Hep zorla geldiğinde aynı şeyi yapıyorsun. En azından Baran senden daha delikanlı çıktı be.
Sonunda anladın ha gülüm.
Baran!
Söyle bir tanem.
Ya bir de seninle uğraşamayacağım gerçekten.
Ah be ceylanım. Ah be bülbülüm. Ya anlasana şu çobandan sana yar olmaz. Kız bu dünyada seni benden başka böyle seven bulamam.
Baran.
Kalbimi sökmüşüm, yerine seni koymuşum. Ne var bana bir şans versen? Ben demiyorum ki hemen evlenek. Birbirimizi tanıyak önce. Gerçi ben seni tanıyorum da sen beni tanı.
Biz diye bir şey yok. Hala anlamadın değil mi? Ya ben gideceğim zaten.
Nereye de?
Üniversiteye.
Ne üniversitesi?
Konservatuvar sınavlarına hazırlanıyorum yani.
He, şarkıcı olacaksın. Pavyonlarda, düğünlerde şarkı söyleyeceksin, öyle mi?
Aynı babam gibi konuşuyorsun ya. Ya bütün şarkıcılar pavyonda mı çıkıyor? Ben direkt eğitimini alacağım.
Hayatta izin vermem. Olmaz.
Pardon? Hangi sıfatla?
Allah izin verirse müstakbel kocan olarak.
Anca rüyanda görürsün.
Bak hele, bir gün bu sözlerinden utanacaksın ha.
Ay vallahi çok utandım. Hadi git.
Bana ne? Şu gül yüzünle bir kere gülmeden hayatta gitmem.
Ne saçmalıyorsun Allah aşkına?
Kız ne var bir kerecik gülsen? Vallahi gideceğim. Hadi gül.
Oldu mu?
<laughs> Oldu. Allah'ıma güldü. Tamam gidiyorum. E ben sözümü tutayım gideyim. İyi geceler gülüm.
Hmm.
Allah rahatlık versin. <laughs> Kapat pencereni, cereyan yapıyor. Hadi git sen de. Şey yapma. <laughs>
Deli ya.
Sen çok akıllısın sanki.
Ay sen burada mıydın yenge?
Aha.
Maşallah. Bakıyorum da sen de eltilerin gibi kapı dinlemeye başlamışsın.
Yok ya. Ben sana süt balon getirmiştim. Ama baktım ki sen böyle Juliet gibi Baran'la konuşuyordun, bölmek istemedim.
Ne Juliet yenge, aşk olsun ya.
Sen Baran'dan baya baya hoşlanıyorsun anlaşılan.
Ya hayır, ne hoşlanması? Ya sen nereden çıkarıyorsun bunları?
Ben çıkarmıyorum, gördün mü söylüyorum.
Ya saçmalıyorsun ha yenge. Hem ben Ferhat'ı da
Ya Şirin, sen Ferhat'ı kalbinden çoktan çıkarmışsın. Hatta onun yerine Baran koymuşsun da kendini itiraf edemiyorsun. Aslında biliyor musun, ben Baran'ı Ferhat'tan daha çok seviyorum. Çünkü o da benim gibi aşkına sahip çıkıyor. Asla bırakmıyor, vazgeçmiyor.
diyorsun. Biz aynı Baran'dan bahsediyoruz değil mi? Eminsin yani bizim Baran.
Aha, bir de benim adım Bella ise sen Baran'dan çok hoşlanıyorsun canım. İyi geceler. Al bakayım.
Laf söyledi gitti.